Geçtiğimiz çarşamba günü İslam tarihinde yaşamış olan değerli kadınlardan bir tanesi olan Ümmül Benin'in vefat yıl dönümüydü. Ümmül Benin Hazreti Ebulfazl Abbas aleyhisselamın annesidir. Hazreti Emirül Müminin Ali aleyhisselamın Hazreti Fatıma Zehra'dan selamullah aleyhadan sonra evlenmiş olduğu değerli bir hanımefendidir. Hazreti Ali aleyhisselam Hazreti Fatıma'dan sonra evvel evlenme niyetinde olduğu zaman kardeşi Akil'e kendisi için bir eş seçmesini ister. Akil de Beni Kilab kabilesinden Fatıma adında, ki sonradan Ümmül Benin lakabını aldı. Fatıma adında bir kadını seçer ve de Hazreti Ali'ye bu evlenmen için uygun bir hanımefendidir der ve de Hazreti Ali Aleyhisselam da onunla evlenir. Ve neticesinde de Ebulfazl Abbas Aleyhisselam, Abdullah, Cafer ve de Osman adında dört tane evladı Hazreti Ali'nin bu Fatıma'dan olur ve dördü de Kerbela'da İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanında şehit olurlar. Hazreti Ali Aleyhisselam ile evlendikten sonra belli bir müddet sonra Ummul Benin yani Fatıma hanımefendi Hazreti Ali Aleyhisselam'a şöyle bir şey diyor ve de istiyor. Diyor ki ey Ali, bana eğer ki Fatıma demesen daha iyi olacak. Bana farklı bir isimle hitap et. Sebebini sorduğunda ise arz ediyor, diyor ki ya Emirel Müminin, ey Ali, ne zaman sen Fatıma ismini ansan görüyorum ki Hasan, Hüseyin, Zeynep, Ümmü Gülsüm onlar anneleri Fatıma'yı hatırlıyorlar ve de üzülüyorlar. Ve ben onların üzülmesini asla ve asla istemiyorum. O günden itibaren Fatıma'nın kendi isteğiyle Hazreti Ali Aleyhisselam Fatıma'ya Ümmül Benin yani çocukların annesi diye hitap ediyor. Ümmül Benin'in hayatında baktığımız zaman onun en belirgin özelliklerinden bir tanesi Hazreti Ali Aleyhisselam'ın evlatlarına karşı olan muhabbet ve sevgisi ön plana çıkmaktadır. Yani İmam Hasan'ı, İmam Hüseyin'i, Zeynep'i kendi evlatlarından, Abbas'tan, Abdullah'tan, ondan sonra Cafer ve de Osman'dan daha da fazla sevmektedir. Hatta Kerbela olayından sonra ne zaman ki Medine'ye esirler varıyorlar ve de İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şehadet haberini getiriyorlar. Ummül Benin'in yanına da haberci geldiğinde diyor ki Ummül Benin, başın sağ olsun oğlun Osman'dan dolayı.
Diyor ki Allah razı olsun bana Hüseyin'den haber ver. Diyor ki başın sağ olsun oğlun Abdullah'tan dolayı. Diyor ki Allah razı olsun bana Hüseyin'den haber ver. Başın sağ olsun oğlun Cafer'den dolayı. Bana Hüseyin'imden haber ver. Ummülbenin başın sağ olsun Ebulfazl Abbas'tan dolayı diyor ki bana Hüseyin'den haber ver. En sonunda diyor ki Ummülbenin başın sağ olsun Hüseyin'den dolayı ki Hüseyin'i de Kerbela'da şehit ettiler. O zaman acı çekiyor Ummülbenin. Diyor ki keşke evlatlarımın hepsi şehit olsaydı da Hüseyin kalsaydı. Evlatlarımın canı feda olsun Hüseyin'e. O günden itibaren hep Baki mezarlığına gelir ve de ömrünün sonuna kadar da özellikle de Ebulfazl Abbas Aleyhisselam'ın oğlu Ubeydullah ile birlikte Baki mezarlığında Kerbela şehitlerinin yasını tutarlar ve de her gün her gün İmam Hüseyin Aleyhisselam'a ve de Kerbela şehitlerine gözyaşı döküp ağlarlar. Ve de işte geçen çarşamba olduğu gün itibariyle de ruhunu alemlerin Rabbine emanet eder ve de bu fani dünyayı ebediyete doğru terk eder.